Birinci fazda aslında eğitim teknolojilerindeki, robotik kodlama eğitim teknolojilerindeki bir eksiği gidermiş olduk. İkinci fazda ise adını asistan robot diye adlandırdığımız görüntü işleme ve yapay zeka çalışmamız tamamlandığında şu an için ön görüşmeleri başladığımız, yine bizim Teknopark bünyesinde bulunan diğer Ar-Ge firmalarıyla yapacağımız işbirlikleriyle hastanelerde, belediyelerde, otellerde ilk önce danışma görevlisi olarak programlamayı düşünüyoruz. Burada vatandaşla etkileşim kuracak robotlar, vatandaşın her türlü sorusuna bulunduğu kurumun kendi database'i içerisindeki sorularına cevap verebileceği, yönlendirmeler yapabileceği asistan robot olarak değerlendireceğiz, onu kullanacağız. Aynı zamanda bu robotumuz eğitim sektöründe de yine kendisiyle ilgili konuların eğitimini veren asistan robot geliştirmesini sağlayacağız. Yani gelecekte biz toplu taşıma istasyonlarında, terminallerde yürüyen robotlar göreceğiz. Bu çok uzak değil. Bu robotlardan bir tanesi bizimki neden olmasın dedik. Burada güvenlik ön planda, çünkü güvenlikten kastımız şu, bizim içeride dolaşan robotumuz görüntü işleme sayesinde GBT sorgulaması, herkesin yüz taramasını yaparak GBT sorgulamasını yapabilecek. Bunun haricinde karşıdan gelen insanın nabız ve ateşini ölçebilecek, riskli gruba girip girmediğini, aynı zamanda kameraların görmediği kör noktaları robotun tespit etmesi, nesne tanımlamayla ilgili bulunan nesneleri birbirleriyle eşleştirmesi, eşleştiremediği nesneleri şüpheli paket olarak ilgili birimlere yine kendi sistemi üzerinden bilgi vermesi gibi. Aynı zamanda burada dolaşırken de tabii insanların yönlendirme, bilgi, danışmanlık gibi hizmetleri verebileceği sektörde evrilmek istiyoruz.
Biz sanal asistanlara yapay zeka ile beraber alıştık ama artık fiziksel asistanlara alışmamız lazım. Bu bir fiziksel asistan örneği olacak. Bunu eğitimden sağlığa, askeri birçok alanda, birçok endüstride birçok alanda kullanabileceksiniz, uygulayabileceksiniz. Nasıl uygulayacaksınız? Sadece elinizdeki yazılımı oradaki senaryoya uyarlayacaksınız. O senaryoyu uyarladıktan sonra hangi alanda kullanmak istiyorsanız ona uyarlanabilir adaptif bir sistem, bir ürün ortaya çıkarmış olacaksınız ve bu bir fiziksel asistan olmuş olacak. Bu işte bir havaalanında işte veya işte çeşitli yerlerde gezen bir güvenlik görevlisi yerine aslında orada gezecek bir robot, fiziksel bir robot hem sizin güvenliğinizden sorumlu olacak hem de Tabii burada etik ve güvenlik ilkelerini ne dikkat ederek, biz işin tabii akademik tarafında olduğumuz için bu kısma da çok kıymet veriyoruz, önem veriyoruz. Etik ve çünkü Avrupa Birliği'nin bu konudaki hassasiyetini de takip ediyoruz. Ama bir diğer taraftan da yani biz mutlaka bir yere gittiğimiz zaman birine bir soru soruyoruz. Yani birine bir şey sormak istiyoruz, bir danışmak istiyoruz ve bazen o kişi doğru kişi olmayabilir. Karşınızda ama gerçekten size yardımcı olabilecek fiziksel bir asistan varsa ona bir soru sorduğunuzda o sizin sorunuzu anlayıp ve sizi doğru yönlendiriyorsa aslında bu açıdan da insanlığa bir katkı sağlamış olacağız. Bu açıdan da çok kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. Türk Robotcuma aslında Türkiye'nin kişisel özelliklerine uygun. Çünkü biz büyük dil modelimizi kendi dilimize göre uyarlayacağız ve kendi senaryolarımıza göre oluşturacağız. Dolayısıyla aynen ifade ettiğiniz gibi bize özgü bir robot olacak ve bizi anlayacak ve bize doğru cevaplar verecek.